Evet arkadaşlar, yine kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şöyle şeylerimizi de koyalım. Kartlarımızı da koyalım. Ee, burası Çanakkale Çan Arslan Bilişim'den Rıdvan ben. Ee, bugün elimizde bir Asus marka bir laptopumuz var. Ee, mekanik hard diski var içinde. Mekanik hard diskini e, S S D'ye çevireceğiz. S S D takacağız. Yani benim gördüğüm kadarıyla daha önce eksik vidası olduğunu düşünerekten daha önce açılmış gibi geliyor kasa. E, çıta kırığı da var gibi geldi. E, hepsine bakalım bir. Bakalım ne çıkacak bahtımıza. Murat şu benim sarı vidayı bulsana bana, tornavidayı. Bak bu hiç sökme artık. O şeydedir, bir ara bu taşınırken şey yaptık ya.
Yıldız mı istiyorsun sen?
Yıldız istiyorum. Küçük sarılı siyahlı bir tornavida vardı. Sapı sarılı siyahlı.
Bilmiyorum ki. Abi yıldız var burada.
İşte
Küçük.
olmaz.
İnce uçlu vereyim ondan sök.
Ha?
İnce uçlu.
O düz ama.
Düz olsun yıldız söker.
Sökmez. Bunun gibi güzel sökmez. Sen benim tornavidadan bul bak. Hani depoya çık, depoda vardır. Bulursun sen onu.
O biliyor yerini de.
Biliyorum. Nokta atışı
O vidalı şey tornavidaları kaldırdın lan. Kesin lan içinde de. Ya da çaldılar, arabalara koydular.
Sen video çekiyor musun?
Hadi paşam, hadi. Artık hiç döndürmeye hiç gücü kalmadı garibim be. Dişler vidalar iyice sıyırmaya başladı. Alacağım bir tane şey alacağız ya. Vallahi arkadaşlar bir bağışçı lazım bize ya. Bu olmuyor böyle. Artık patron söyleme yüzüm kalmadı yani. E şimdi her tarafı hani ağır bir şey de sökmüyoruz hiç. Yani şu YouTube'da çok büyük yayıncı olursam, çok büyük yayıncı olup da böyle şey alırsak arkadaşlar, YouTube'dan para gelirse ilk işimiz böyle şey alacağız. Boş tornavida takım böyle sökmeye şunun şeyi var. Akıllısı var, onu alacağım ben. Çok böyle şeyim var.
Evet. Şimdi başka vidası olmadığını düşünerekten şuradan hemen şöyle kenardan girelim. Bakalım. En uygun neresi? Nereden girebiliriz? Şöyle bakıyorum. Abi.
Bu hadise yok başka.
Başka yoksa yanarsın.
Bu inciymiş zaten. Bu.
Kim incitmiş?
Diyemiyorsan devam et.
Kim incitmiş şunları?
Düz bu sökmüyor.
Biz bir tornavida krizini çözelim. Döneceğiz. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şeye kaldığımız yerden videomuza. Ee, şöyle tutalım bakalım. Şurada bir ayrık bir yer gördüm. Şuradan başlıyorum yavaş yavaş tırnak açmaya. Evet. Hemen panamızı aldık. Yavaş yavaş panamızla ilerliyoruz. Şöyle. Hemen devam ediyoruz. Şuradan da şöyle açtır açtıra gidiyoruz. Şu tarafa da bir geçelim arkadaşlar. Şöyle yapalım azıcık. Evet. Şuradan da açtırmamız lazım. Şunun altında bir vida var galiba. Yok gibi duruyor. Şunlara benziyor.
Yok zaten dayı, baktım yukarılara olacak yerlere.
Selamünaleyküm dedik mi?
Aleykümselam.
Canım. Al iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farkındayım, bu videoya çok ara verdik ama e, tabii gün içinde başka işler çıkıyor, müşteriler geliyor falan, onlarla ilgilenmek istiyor. E, mecburen ara vermek durumunda kalıyoruz. Nerede kalmıştık? Kapağı açmaya çalışıyorduk galiba. E, buradan zorladık, açamadık ama şu arkadan şurasına girmemiz lazım. Buna girelim. Şuradan şuradan şöyle yapsak. Evet. Şöyle kapağı açtık. Kapağı açtığımızda gördüğümüz manzara çok iyi. <laughs> Fanlar falan bayağı tozlanmış. Menteşeler tozlanmış. Ee, tabi burası tozlu. Bunları bir temizliğini yapalım biz. Ee, bu arada kullanıcısı sigara içiyormuş. Sigara küllerini bulduk burada. Ee, şeylerin, sigaranın e, parçalarını bulduk işte, neyse. Tütünler, evet, tütünleri yaşa Buran. Tütünlerini bulduk. Temizliği yapalım. Ee, tekrar devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar, e, az kalsın sizi unutmuştum. Video çekmeyi başlatmayı, fanları falan söktüm taktım. Termal macunlarını yeniledim. Ee, ama dediğim gibi unuttum. Şimdi tam fanı takarken aklıma geldi. Sağ olsun Buran arkadaşımız uyardı. Abi dedi şey başlatmadan videoyu. Dedim kaldı yerden devam ederiz. Yapacak bir şey yok. Evet. Fanımızın şeyini de takalım. Ee, Evet, hard diskimizi değiştireceğiz bu arada. Hani asıl şeyimiz oydu. E, amacımız. Wi-Fi kartı burada var. Buradan karşıya atlamışlar. Pili güzel aslında. Büyük pili varmış. Ekstra RAM ilave edilebilir tek slotu var. Kendi üstünde çakılı var ve büyük ihtimal sekizdir. Vallahi az acı çektirmiyoruz ha şu makineye. Oo, karşılığı da varmış. Hemen fark ettik. Hemen sökelim onları da. Onları da söküyoruz. Evet. Şöyle artık çıkarttım arkadaşlar. Yani illa fan çektiği için ve bunda ufak ufak sıvı temasları da görüyorum arkadaşlar. Siz de görebilirsiniz bakın. Size de göstermek gerekirse şurada bakın. Görüyor musunuz? Netleşiyor mu kamera bilmiyorum ama şuralarda var bakın. Bunlar sıvı teması olduğuna işaret. Ee, yani klavyeden parmağı terlemiştir, eli terlemiştir ama bir şekilde sıvıyla temas etmiş cihaz. Şöyle sökelim hard diskimizi. Yani benim gördüğüm kadarıyla beş yüz gigabaytlık bir hard disk var herhalde. Gerçi daha açıp bakmadım. Yani yedeklerini aldım ama şeye bakmadım yani ne kadarlık hard diski var diye. Bu arada hard diskin şeyi okuma yazma hızı çok kötü. Yani çok çok kötü. Ya da hard disk gerçekten bozuluyor. Ee, şeyini hiç beğenmedim çünkü. Ee, okuma yazma hızlarını hiç beğenmedim. Kötü bir okuma yazma hızı var. Yani dosyalarını kopyaladım. Müşterimizin yedeklerini aldım. Yedeklerini alırken çok zorlandı yani. Çok zorlandı. Aşırı zorlandı. Yani böyle bir kötü performans beklemedim işin açıkçası hard diskten. Neyse biz, e, devam edelim. S S D'mizi takıyorum. S S D'mizin bir tanesini tutturduk. Şimdi ikincisindeyiz. İkinci vidası.
İkinci vidasını da takıyoruz. Ama şey güzelmiş. Anti e, şey diye geçiyor herhalde bunlar. Anti darbe diye geçiyor herhalde bunlar. E, süngerli müngerli yapısı var. Güzel yani bakın. Bu güzel bir şey yapmışlar. Beğendim. Yani bu tarz şeyler her geçen gün tabii daha çok gelişiyor. Daha iyiye doğru gidiyor yani şeyler. Evet. Şimdi montajımızı da takalım. Hard diskimizi takalım yerine. Şöyle. Evet arkadaşlar, montajımıza geçelim. Bazen hiç uğraşamayacağım. Yani döndürüyor döndürmüyor. Artık bu bizi bırakacak da. Bakalım son, bizdeki mantık son demine kadar şey yapıyoruz işte. Yanlış diş kapma işte. Yanlış diş kapma. Yani arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey bir tanesi yanlış diş kapmaması, yanlış diş kapmasın diye elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Sizin de böyle şeyiniz varsa her türlü yardımcı olabiliriz. Arslan Bilişim, Çanakkale yerimiz. Her türlü yardımcı olabiliriz. Soru ve görüşleriniz olursa bu konularda da yardımcı olabiliriz. Hard diskiniz değişecektir. Farklı bir hard disk takacaksınızdır. Mini S S D takacaksınızdır. Hepsine yardımcı oluruz. Dilerseniz sizin de videonuzu çekip ister kanalımıza yayınlarız, isterseniz size gönderebiliriz. Hiç fark etmez. Her türlü yardımcı oluruz. Ee, bu arada bunları falan temizledik hepsini. Ee, şöyle temizlendi. Şimdi tekrar kurulum aşamasına geçelim. Aslında kapatmadan deneyebiliriz ama ben yaptığım işlere güvendiğim için direkt kapatmayı tercih ediyorum. Olmazsa zaten tekrar açarız ya. Daha önce de biz açmadık bunu. Yani tüm vidalarını sıkmayacağım sadece. Tek fark o. Ama şeylerini oturtturdum. Evet. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Şuradan şunun şeyini de takalım. Elektriğini takalım.
Hemen ekranımızı temizleyelim. Şöyle toz fırçamızla şöyle ekranımızı temizleyelim. Ee, deneme flash'ımızı alalım. Evet, bir de sistemi deneyelim. Artı sıfır olduğu için yani direkt boot'u flash'tan alacaktır. Hiç şey yapmaya gerek yok. Evet. Şimdi burada şey var. Nereden başlayayım gibisinden sorular var. Şu an F on dediğimizde büyük ihtimal demin yetişemedik herhalde. Aa, yanlış flash takmışız zaten bu arada. Şuradan biz de diyorum niye boot'u okumuyor diyorum. Hemen U E F I flash'ımızı takalım. U E F I flash'ımızı okusun. Boot'u oradan alsın. Şunu tekrar şöyle şöyle yapacağız. Flash'ı okusun diye. İşte arkadaşlar yoğunluk olunca dalgınlık oluyor. Ya sürekli video atamıyoruz her gün ya da her an video atamıyoruz. Ee, sebebi de yoğunuz. Yoğunluktan atamıyoruz. Bu arada hard disk beş yüz ile yedi yüz elli gigabaytmış. Seagate güzel bir hard disk. Ama dediğim gibi işte yavaş yani, hani mekanik hard diskler S S D'ler, S S D'lere göre çok yavaşlar. Bir de biz şeye alıştık herhalde, bu S S D'lerin, e, hızına alıştık. Şey görünce, e, çok yavaş geliyor bize. Mekanik hard diskler yavaş geliyor. Bir de kullanıcılar tabii zamanla dolduruyorlar bu şeyleri. E, zamanla şeylerini dolduruyorlar. Hafızalarını ya da uzun süre kullandıkları için ömürleri bitiyor artık. Biz bir alıyoruz yani bilgisayarcılara bir geliyor. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar çok ağır geliyor yani. Şu an baktığımızda sürücüyü görmüş. Ben bunu hiç şey yapmayacağım. Yeni birim falan şöyle yapalım hemen. Uygula diyelim, kendisi bölsün. Evet diyelim. Sonra direkt ileri deyip hiç format atmadan kurtarma bölümü, M R S bölümünü hepsini oluşturuyor kendisi. İleri diyeceğim. Hiç bölmeyeceğim. Tek parça olarak kullanmasını kullandıracağım. Ee, hard diskini de müşterimize S S D'ye şey, e, harici diske takıp harici disk üstünden kullanmasını tavsiye edeceğiz. E, dosyaları kopyalıyor, gördüğünüz gibi kuruluma başladık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de böyle bir şey için yardım isterseniz her türlü yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. İletişim bilgilerimiz mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.